Herkese merhaba. Bugün mol kavramı serisiyle karşınızdayım. Ben kimya öğretmeni Metin Çakır. Mol kavramı konusu 10. sınıfta öğretiliyor. 10. sınıftan itibaren 11'de, 12'de, TYT'de, AYT'de her zaman kimya konularında karşımıza çıkabilecek bir konudur mol kavramı. Bundan sonraki her ünitede ihtiyacımız olabilen çok temel bir konu ve çok çok iyi öğrenilmesi, anlaşılması gerekiyor. Öğrencilerin de bu konuda çok zorlandığı bir bölümdür. O yüzden dikkatli ve tane tane çalışacağız. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Mol kelimesi kimyada kullanılan bir ölçü birimi arkadaşlar. Günlük hayatta biz iletişim kurabilmek için çeşitli ölçü birimleri kullanıyoruz. Metre kullanıyoruz, uzunluk ölçüsü, litre, hacim ölçüsü, gram ya da kilogram, kütle ölçüsü gibi. Kimyacılar da kendi aralarında iletişim kurabilmek için molekülleri ya da atomları ifade edebilmek için mol kavramı diye özel bir ölçü birimi geliştirmişler ve onu kullanıyorlar. Sadece kimyacılara özgü diyelim. Şimdi mol kavramının farklı farklı anlamları ya da karşılıkları var. Biz bunu dört başlık altında inceleyeceğiz. İlk başlığımız bugün konuşacağımız mol kavramının tanecik sayısı ilişkisi olacak. Bunun dışında mol kavramının mol ilişkisi vardır. Mol kavramının kütle diye bir karşılığı vardır. Ya da mol kavramının hacim olarak bir karşılığı vardır. Demek ki mol kavramı farklı farklı anlamlara gelebiliyor ya da farklı şekilde yorumlanabiliyor. Evet, bugün konuşacağımız ilk yorumlama yöntemimiz mol sayısının tanecik sayısı karşılığı ya da mol kavramı tanecik sayısı ilişkisi. Şimdi günlük hayatta biz deste gibi, düzine gibi kelimelerin sayısal bir karşılığı olduğunu, matematiksel bir anlam içerdiğini biliyoruz ve tabii ki bir destenin 10 adet, bir düzinenin 12 adet ya da 12 tane anlamına geldiğini çok iyi biliyoruz. İşte kimyada da arkadaşlar, kimyada da mol kelimesinin bir sayısal karşılığı var. Ve biz bu sayıya biraz sonra Avogadro sayısı diyeceğiz. Oraya geçmeden önce o temel bilgilerimizi bir ölçelim. Çünkü bunlar bizim konuyu anlamamızı çok kolaylaştıracak. Mesela bir deste araba dediğimizde biz gayet iyi biliyoruz ki 10 tane arabadan bahsediyoruz. Veya bir düzine silgi dediğimizde 12 tane, 12 adet silginin bir arada bulunduğunu anlamış oluyoruz. Şimdi bu söyleyeceğime dikkat edelim. Herkes bir deste arabanın 10 tane araba olduğunu gayet iyi biliyor. Peki soru şöyle sorulsaydı, bir deste araba kaç tane direksiyon içerir? Mesela otoparkta bir deste araba var. Bu bir deste arabada toplamda kaç tane direksiyon vardır desek nasıl bir yorum yaparız? Her bir arabada birer direksiyon olduğuna göre 10 tane araba bulunuyorsa o zaman 10 tane de direksiyon vardır diyebiliriz.
Peki soru şöyle sorulsaydı, bir deste araba kaç tane tekerlek içeriyor? Her bir arabanın 4 tekerlekli olduğunu varsayalım burada. Bir deste araba kaç tane tekerlek içeriyor dediğimizde artık cevabımız 10 olmayacaktır. Yani her zaman bir deste dediğimizde karşılığı hep 10 olmayabilir. Neyi sorduğuna da bağlı arkadaşlar. Yani bir deste arabada kaç tane tekerlek vardır diye sorsa o zaman nasıl bir yorum yaparız? Her bir arabada 4 tekerlek bulunduğuna göre ve dışarıda bir deste yani 10 tane araba bulunduğuna göre 4 çarpı 10'dan ne deriz? 40 tane tekerlekten bahsediyor olabiliriz. İşte bu bilgi bizim için biraz sonra çok lazım olacak. Bunu dikkat edelim. Kimyada da 1 mol olarak belirttiğimiz ifade 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demektir. Yani nasıl destenin sayısal karşılığı 10 ise düzinenin sayısal karşılığı 12 ise 1 molün de sayısal karşılığı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 demektir. Yani biz buna Avogadro sayısı ismini veriyoruz. O zaman 1 mol kalem deseydim ben 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane kalemden ya da 1 mol silgi deseydim 6,02 çarpı 10 üzeri 23 adet silgiden bahsediyor olacaktım. Ama tabii ki biz bu devasa büyük sayıyı bu günlük hayatımızda kullanmıyoruz. Atom gibi, molekül gibi çok çok küçük taneciklerin sayılarını belirtmek için sadece kimyada kullanıyoruz. Mesela örneklere bakalım. 1 mol demir atomu, 1 mol demir dediğimizde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane demir atomunu içerdiğini söyleyebiliyoruz. Bakın burada demir atomu demişim. Atom kelimesinin altını çizmişim. Bunlar bizim için çok önemli. 1 mol karbondioksit dediğimde yine 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ama bu sefer ne içeriyor? Molekül içeriyor. Çünkü demir atomlardan oluşan bir maddedir. Karbondioksit ise moleküllerden oluşan bir maddedir. Yani burada tanecik kelimesinin işte önemi ortaya çıkıyor. Eğer bizim konuştuğumuz madde atomlardan oluşuyorsa biz atom sayısından bahsetmiş oluruz. İşte 1 mol demir atomu dediğimizde 1 mol yani Na tane ya da Avogadro sayısı kadar demir atomunu kastetmiş oluruz. Ama bizim yapımız, maddemiz molekül olsaydı, bakın molekül olsaydı böyle ve 1 mol karbondioksit molekülü demişiz değil mi? 1 mol karbondioksiti modelleseydik o zaman Na tane atom değil Na tane molekülden bahsediyor olacaktık. O yüzden 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir. 1 mol karbondioksit demişiz.
Tabii ki bu 1 mol sülfat iyonu için de geçerli olur. 1 mol sülfat iyonu da 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane, yani Na tane ne içerecektir? İyon içerecektir. Dolayısıyla bize atom mu soruyor, molekül sayısını mı soruyor, iyon sayısını mı soruyor? Bu tür kelimelere ya da kavramlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tıpkı az önceki örnekte direksiyon sayısını mı arabadaki, yoksa tekerlek sayısını mı, yoksa araba sayısını mı soruyor şeklinde farklı farklı cevaplar verdiğimiz gibi burada da farklı cevaplar verebiliyoruz. Tekrar edecek olursak şimdi bir tane demir atomu dediğimizde bakın bir tane demir atomunun modelleme olarak yapsak şu. Bu bir tane demir atomu. Peki 1 mol demir atomu desek onun anlamı çok farklı arkadaşlar. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane demir atomu, 10 tane, 100 tane, 1000 tane, milyon tane, milyarlarca, trilyonlarca demir atomu böyle bir arada bulunsa bu demir atomlarının sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 olsa ki devasa büyüklükte bir sayı dikkat ederseniz bu sayı kadar demir atomu bir arada bulunduğu zaman biz bunu ne diyeceğiz? 1 mol demir atomu diyeceğiz artık. Evet, demek ki kavramlara, kelimelere dikkat edeceğiz. Bir tane demir atomu bambaşka bir şey, 1 mol demir bambaşka bir şeyi ifade ediyor bizim için sayısal olarak. İnanılmaz bir fark var arada. Peki ya 1 mol atom demeseydi de 1 mol su molekülü deseydi, az önce biraz bahsetmiştik. Şimdi 1 mol su molekülü dediğinde taneciklerimiz artık bizim molekül. Yani bakın şurada dikkatli bakarsak 1 mol bir tane su molekülü, işte 2 tane su molekülü, 3 tane su molekülü, 4 tane su molekülü, 5, 6, 7, 10, 100, 1000, milyon, milyar, trilyon, yine moleküllerin sayısı artıyor. Şimdi suyu oluşturan taneciklerimiz artık bizim molekül. O zaman 1 mol, pardon önce bir taneden başlayalım. Bir taneyi zaten söyledik. Peki 1 mol H2O molekülü dediğimizde Na tane, yani Avogadro sayısı kadar H2O molekülünü kastetmiş oluruz. Bakın H2O molekülü diyorum. Yani atom sayısından bahsetmiyoruz artık. Molekül sayısından bahsediyoruz. O zaman şu H2O demeti bir molekül ise bu molekülden kaç tane var artık elimizde? 1 mol su dediğimizde Na tane var. Yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane var. Bu kadar molekül içeriyor. Ama dikkat edin mesela Na tane atom içeriyor diyemem artık. Na tane molekül içeriyor dedim. Biraz sonra daha detaya ineceğim. Şimdi toparlayacak olursak o zaman 1 mol helyum Na tane, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içerecektir. İşte 1 mol NH3 yine 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerecektir. Yarım mol karbondioksit işte bu sefer NA'nın yarısı ya da 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ün yarısı, yani 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane ne içerecektir? Molekül.
0,1 mol H2SO4 1 molün onda biri, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ün onda biri kadar molekül içerecektir. Ben onu şöyle yazabilirim, dikkat. 6,02 çarpı 10 üzeri 22 diye yazabilirim. 3 mol altın deseydi kaç tane atom içerecektir 3 mol altın? 3 çarpı Na tane, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ün 3 katı. O da 18,06 çarpı 10 üzeri 23 yazılabilir. Ya da hiç böyle yazmayıp direkt 3 çarpı Na tane de diyebiliriz arkadaşlar cevap verirken. Burada bakın kelimeleri, kavramların ne kadar önemli olduğuna dikkatinizi çekiyorum. Atom sayısı sorduğunda veya molekül sayısı sorduğunda kavramlara, kelimelere dikkat ederek cevap vereceğiz. Ne demek istediğimi şimdi çok daha iyi anlayacağız. Mesela karbondioksite geri dönecek olursak 1 mol karbondioksit dediğimizde bize molekül sayısını sorduğunda tamam Na tane molekül, yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içeriyor dedik. Peki ya bize 1 mol karbondioksitte kaç tane karbon atomu var diye sorsaydı ya da oksijen atomunu sorsaydı? Bakın işte burada şimdi araba örneğine geri dönebiliriz. Biz bir deste arabada 10 tane araba demiştik. Ama bir deste arabada kaç direksiyon var dediğimizde yine 10 demiştik. Peki bir deste arabada kaç tekerlek var dediğimizde 40 demiştik. Çünkü her bir araba 4 tane tekerlek içerir diye düşünmüştük. İşte burada da buna çok benzer bir durum var. 1 mol karbondioksit Na tane ne içeriyor? Molekül. Yani karbon ve 2 tane de oksijen modelleyelim. Böyle oksijen. Karbondioksit bu. Şimdi bu karbondioksit molekülünden Na tane içeriyor. Peki burada kaç tane karbon atomu var diye sorduğumuzda her bir molekülde bir adet karbon bulunduğu için Na tane de karbon atomumuz var diyebiliriz arkadaşlar. Na tane karbon atomumuz var. Peki kaç tane oksijen var? Şimdi dikkat edelim. Artık buna Na diye cevap veremeyiz. Çünkü her bir molekülümüzde 2 tane oksijenimiz var. Peki bu molekülden elimizde kaç tane vardı? Na tane vardı. O zaman Na'nın 2 katı kadar oksijen atomu içerir. Yani 2 çarpı Na diyebiliriz. Peki kaç tane atom vardır diye sorsaydı, yani karbon ya da oksijen diye belirtmeyip direkt atom sayısını sorsaydı, o zaman da ne yapardık? Şöyle yapardık. 1 mol karbondioksitte şu dikdörtgen içine aldığım molekülden kaç tane var? Bakın molekülden diyorum. Na tane var değil mi? Na tane molekül var. Peki her bir molekülde üçer atom bulunduğuna göre toplamda Na'nın 3 katı kadar atom bulunur. Yani 3 çarpı Na tane atom içerir diyebiliriz arkadaşlar.
İşte bakın burada arabadaki tekerlek sayısı ya da arabadaki direksiyon sayısı nasıl farklıysa karbondioksit molekülündeki karbon atomu sayısıyla oksijen atomu sayısı da farklı farklı olacaktır. Şimdi sorular bazen tersten sorulabilir. Yani sayı verilip mole geçiş yapmamız istenebilir. Şöyle ki 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içeren NO2. Tamam. Bu molekül demetinden kaç tane varmış elimizde? 12,04 çarpı 10 üzeri 23. Yani dikkat ederseniz 6,02'nin çarpı 10 üzeri 23'ün 2 katı. O zaman direkt biz buna 2 mol diyebiliriz. Zaten molü yazmışız. 2 mol molekül içerecektir diyebiliriz. Veya 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane kükürt atomu içeren SO2. Burada biraz durmamız gerekiyor ve dikkat etmemiz gerekiyor. Artık şu kükürt atomunun sayısını bize vermiş. Kaç taneymiş? Na taneymiş değil mi? Na tane. Şimdi dikkat edin. Na tane kükürt atomu var. Biz SO2'nin mol sayısını bulmak istiyoruz. Peki SO2'yi şöyle düşünsek. SO2 molekülleri var böyle elimizde. SO2, SO2, SO2 gidiyor. Böyle gidiyor. Milyonlarca, milyarlarca var. Toplamda kaç tane S atomu varmış? Her bir molekülde bir tane S atomumuz var bizim. Toplamda da böyle kaç tane S atomumuz var? Na tane. O zaman bu şu anlama gelmez mi? Elimizde bizim böyle Na tane molekül var demek. Na tane molekül var. Peki Na tane molekül kaç mol yapar? 1 mol yapar. O zaman SO2'nin mol sayısı kaçtır? 1 moldür diyebiliriz arkadaşlar. SO2 1 mol olacaktır. Peki sormamış ama burada sorsaydı 1 mol SO2'de kaç tane oksijen atomu var deseydi, her bir SO2'de 2 tane oksijen bulunduğu için ve elimizde toplamda Na tane SO2 bulunduğu için Na'yı 2 ile çarpacaktık ve 2 Na tane oksijen atomumuz var diyecektik. Hemen farklı bir örnekle devam edelim. 1,204 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen atomu içeren demiş. Şimdi 1,204 tesadüfen verilmiş bir sayı değil. Biraz sonra bunu açıklayacağım. 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ün 2 katı olsaydı, tam 2 katı olsaydı 12,04 olacaktı değil mi? Çarpı 10 üzeri 23. O zaman da 2 mol diyecektik. Ama dikkat edin şu virgül nereye kaymış? Sola kaymış, yani buraya. O zaman onda biri kadar olmuş oluyor sayı. Yani 2 mol demeyip 0,2 mol diye yorumlayabiliriz şu sayıyı. O zaman 0,2 mol oksijen atomu içeriyormuş.
Peki biz şöyle düşünebilir miyiz? H2O'yu yine molekül molekül hayal etsek. Böyle H2O molekülleri var. Ne kadar oksijen atomu var? 0,2 çarpı Na tane. 0,2 çarpı Na tane. Peki biz şunu biliyoruz. Her bir molekülde bir adet oksijenimiz var. O zaman 0,2 çarpı Na tane oksijen atomu 0,2 çarpı Na tane H2O molekülünde bulunur. Ya da aynı direksiyon gibi oldu bakın, değil mi? 10 tane arabada 10 direksiyon vardır. Ya da 10 direksiyon 10 arabada bulunur. Burada da 0,2 Na tane oksijen 0,2 çarpı Na tane molekülde bulunur. O zaman bizim bu molekül sayımız 0,2 çarpı Na olacaktır. Ya da mol olarak sormuş bize burada. 0,2 mol H2O molekülünden bahsediyor oluruz. Az önce söylediğim şey, bizim sayılarla işimiz çok olacak bu konuda ve aslında bize verilen sayıların her zaman önceden hesaplanmış uygun sayılar olduğunu göreceğiz. Yani bir hesap makinesine ihtiyaç duymadan soruları çözebileceğimiz sayılar verilir. O yüzden buraya özel olarak şu sayıları belirttim. Bu sayılara aşina olalım, tanıdık gelsin bize ve bunlar üzerinde pratik uygulamalar yapalım ki sorularda daha hızlı ve daha net cevaplara ulaşabilelim. Şimdi 6,02 çarpı 10 üzeri 23 bizim için 1 mol demekse 2 katı 2 mol demektir. İşte 18,06 çarpı 10 üzeri 3 3 mol demektir. Ya da 6,02'nin yarısı 3,01 çarpı 10 üzeri 23 yarım mol demektir. Hocam ne var bunda, kolay diyebilirsin ama bir de bunun nasıl bir versiyonu var? Dikkat edin. Mesela 6,02 çarpı 10 üzeri 22 diyebilir sorularda bize. Yani 1 mol değil de dikkat ederseniz 1 molün onda birini kasteder. Yani 0,1 mol olduğunu hemen pratik bir şekilde uyarlayabilirsiniz ya da yorumlayabilirsiniz. Dahası 12,04 demez de az önce karşımıza çıktığı gibi 1,204 çarpı 10 üzeri 23 der. Bu da 2 mol değil de bir virgül sola kaydırdığımız için 0,2 mol olarak yorumlanabilir. Aynı şey 18,06 yerine 1,806 verildiğinde de uygulanabilir. Ya da en baştakine baktığımızda da 3,01 yerine 0,301 çarpı 10 üzeri 23 verilir. Dolayısıyla bu sayı o kadar da zor bir sayı değildir aslında. Yarım molün onda biri yani 0,05'tir diye yorumlayabiliriz. Bunun üzerinde ne kadar pratikleşirseniz işlemlerinizde de o kadar netleşir ve hızlanırsınız diye düşünüyorum. Peki hep böyle zihinsel yorumlar mı yapacağız? Aynı şeyi formülle de yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden bu konuştuğumuz şeyi formüle dökelim şimdi. Herhangi bir maddenin, taneciğin ya da mol sayısını bulmak istiyorsak herhangi bir taneciğin mol sayısı, N bizim için mol sayısı demek. Herhangi bir taneciğin mol sayısını bulmak istiyorsak O herhangi bir maddenin verilen tanecik sayısını, kaç tane tanecikten bahsediyorsak Avogadro sayısına böleriz arkadaşlar. Bu bize o maddenin mol sayısını verecektir. Yani örnek üzerinden açıklayalım. 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane dediğinde biz az önce ne öğrenmiştik? İşte bu 6,02'nin 3 katı 18,06 ama onun 1 virgül sola kaydırılmış hali. Yani 3 katı değil de 0,3 katı gibi düşünün. Kafadan 0,3 mol olduğunu söyleyebiliyorduk. Ama bu kadar ustalaşmadan öğrencilerimiz, yeni başlayan, bu konuyu yeni öğrenen öğrencilerimiz ne yapabilir? Mol sayısı eşittir. Tanecik sayısı olarak bize ne verilmiş? Tanecik sayısı olarak 1,806 çarpı 10 üzeri 23 verilmiş. Bunu Avogadro sayısına bölersek mol sayısı, SO2'nin mol sayısı karşımıza çıkacaktır. Bu şekilde de uygulamalar yapabiliriz. Veya doğru orantıyla da yapabiliriz. Aslında dersin başında biz doğru orantıyla yaptık ama bunu yazıya dökmemiştik. Yine tane tane anlatacağımız için bu yaklaşımı da söyleyelim. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. 1 mol SO2 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içeriyorsa kaç mol SO2 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerecektir deyip oran orantıyla da bu işlemi, daha doğrusu doğru orantıyla da bu işlemi yapabiliriz. Biliyorsunuz doğru orantıda içler dışlar çarpımı yapılır ve sonuç yine 0,3 çıkacaktır arkadaşlar. Evet, daha kısa bir doğru orantı yöntemi var. Ben daha çok bunu kullanıyorum. 1 mol SO2 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içeriyorsa kaç mol SO2 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül içerir? Dikkatli incelerseniz bir önceki doğru orantı yöntemiyle bu doğru orantı yöntemi matematiksel olarak kesinlikle aynı şeydir. Ama bu tarzı daha pratik buluyorum ben ve daha uygulaması kolay geliyor bana. Size de bu yaklaşımı benimseyip uygulamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, geldik mol kavramı tanecik sayısı ilişkisinin sonuna. Diyeceksiniz ki pek soru çözmedik. Soru çözümünü ayrı videolarda yaptım arkadaşlar. O videoları da hemen kanalımda bulabilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Tabii ki o videoları da durdurarak önce soruları kendiniz çözmeye çalışın. Sonra benim yaptığım çözümleri inceleyin diyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.